Tarladan geçiyorlar. Susuzluktan kurumak üzere tarla. Ekinlerin arasında yürüyor. Bak böyle bir mürşit, böyle bir insanı ekber. Bak bir yerden geçiyor, tarla kenarından geçiyor. Ekinleri çürümüş görüyor. Bunu kendine dert ediyor. İniyor bineğinden, atından iniyor. Ekinlerin arasında dolaşıyor. Ekinlerin arasında dolaşarken o adamcağızın tarlasının kurumakta olduğu hüznü içinde bunu kendine hüzün meselesi yapıyor. Halbuki şöyle yapabilir bak. Atıyla geçerken vah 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 yazık olmuş be. Allah inşallah bir dahaki sefere şey yapsın filan. Bir temennide bulunup geçebilir. Atından inip o ekinlerin arasında yürüyüp bunu şöyle bir hayal edelim yani. Fiziken şöyle hayalimizde inmiş atından efendim tarlanın içinde yürüyor ve şunu okuyor irticale. Öyle Allah erleri vardır ki dünya karardığı vakit onlarla aydınlanır. Kuruyup çoraklaştığı zaman onlarla damlalar iner. Şimdi fiziken tarla kurumuş. Fakat o kuruyan tarladan Hazret başka bir manaya telmih yaparak bak şimdi o kuruyan tarlanın içinde dolaşmaktan neler çıkmış? Esas kerameti şimdi bu söz mü yoksa birazdan göreceğimiz yağdıracağı çıkaracağı su mu? Bir gün bir kaya üzerine ayak bassalar o kayada bastıkları yerler dahi yeşillenir. Onlar yerin üstünde arzın direkleridir. Yerin altında oldukları vakitte yeryüzü onlardan korkar. Yani kabre girdi, biz ölürüz, toprak altında kalırız sanma diyor. Biz ölmeyiz, toprak altında kalmayız, bize leylü nehar olmaz. Bize gündüz gece olmaz. Kim? Seyyid Seyfullah Hazretleri. Biz ölmeyiz, toprak altında kalmayız, bize leylü nehar olmaz. Onların efendim elbiseyi dolaba asıyor yani gibi. Hatta bakıyorsun bazen dolapta elbise de yok. O da ayrı. Ama insan olan ölmez. İnsan olan ölmez. Hayvan olan ölür. Ölüler hayvandır, diriler insandır. Bitti. Bunlar da insan-ı ekberdir. Bizim diyor, sümme haşa, tırnak içinde söylüyorum yani. Ölümüzden bile korkarlar diyor o alçaklar. Hakikaten korkarlar. Ne gibi? Seyyid-i Şühedâ İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin türbe-i saadeti ziyaret edilmesin için Efendim, Emevi'nin yaptığı zulüm, Kerbela çöldür. O zaman yerleşme yeri değil, mesken değil. Kerbela'ya grup grup asker gönderiyor ki acaba civar vahalardan, köylerden, bir yerlerden gelip o kabri şerifi ziyaret edenler var mı etmesinler için ettiklerini buldukları zaman ellerini ayaklarını çapraz kesiyorlar. Tarih söylüyorum efendim, istirham ederim. Hikaye değil. Ellerini ayaklarını çapraz kesiyorlar. Abbasiler aynı zulme devam etmişlerdir. Bir çardak yapıyorlar Hazreti İmam'ın kabri şerifinin üstüne. Çardağı yıkıyorlar, yakıyorlar. Ta sonraki zamanlarda o altın kubbeler falan yapıldı. Bazıları da diyor ki efendim bunlar çok sade yaşayan zavatıydı. Bu kadar saltanatlı şeye onlar sağ olsa razı olmazlardı. Ne lüzum var? Hayır, çok lüzum var. Çünkü tarihte yapılanı bilmiyorsun, cahilane konuşuyorsun. Tarihte onların türbesinin üstüne biri çardak gerdi diye eli ayağı kesiliyordu. Ziyaretçisini öldürüyorlardı. Efendim işkence ediyorlardı. O çardağı yıkıyorlardı. Bugün Ali Muhammed'in muhibbanının elinde maddi bir kuvvet varsa onların herhangi bir hatırasını değil altın kutular içinde, belki zümrütten, zebercetten şeylerin içinde muhafaza etsinler ki düşman patlasın, kudursun. Efendim niye böyle patlasın, kudursun da? Kardeşim siz Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz? Kur'an-ı Kerim hımhımların kitabı değildir. Mızmız Budistler gibi değiliz biz. Om sev gibi öyle bir şey yok. Hak haktır, batıl batıldır. Ne buyuruyor Sure-i Fetih'te? Onlar birbirlerine karşı çok şefik, çok yumuşak, çok merhametlidirler. Düşmana karşı çok şedittirler. Değil mi efendim? Muhammed Resulullah vellezine ma aşidda. Bu ayet-i celilede. Küffara karşı çok şedittirler. Ruhamâ'u beynehum. Kendi aralarında çok rahmetlidirler, merhametlidirler. Batıla karşı şedittirler. Şah-ı Velayet Efendimiz Hazretleri o Haydar-ı Kerrar harbe gittiği zaman tek kılıç darbesiyle öldürdü düşmanını. Ama tarlasında kendi ekinini kendi eker biçer, evine gelen misafirine yemeği kendi hizmet eder. Efendim, yüzü asık, asabı bozuk biri olduğu zaman gider ona latife yapar, hatırını sorar, onu güldürmeye çalışır. Kendi arasında merhametli, düşmana karşı ama şedid. Bizim yolumuz budur. May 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 may, her şey haktan, her şey haktan filan. Uyduruk. Vahdeti vücutçular.
Ha, onu söylüyordum. Resulullah Efendimiz de bunu şeyde yaptı. Mekke'nin fethinde yaptı. Çünkü kainatın Mustafa'sından istihza ettiler o alçaklar. Efendim, dediler etrafında hep köleler peygamberin cem oldu. Köleler cem olunca dediler bu cılız adamlarla mı, bu kolları bile şey gibi, hurma dalı gibi adamlarla mı Muhammed bizi şey yapacak, alt edecek gibi. Gün döndü, devran döndü. Peygamber Mekke'yi fethetti. Ve peygamber hac için, hac menasıkı için herkesi ihrama soktu. O köleler de orada. O zaman hakaret ettikleri köleler. Hepsi de zayıf zavallılar böyle şeyden. Çok fiziki ağır işlerde çalıştıkları için et tutamamışlar. Dedi ki Resul-i Ekrem, sağ omuzlarınızı açın dedi. Bazularınızı görsünler bu düşmanlar. Halbuki orada düşman sadece Ebu Süfyan'ın evi vardı. En baş düşman oydu. Güya Müslüman oldu. Peygamber ona gösteriyor. Çünkü onlar istihza etmişti. Bazularınızı gösterin dedi. Sonra örttü. İşte bu şimdi maalesef böyle Bizans askerleri gibi şeyler, Romalılar gibi açıyorlar sabah akşam. Öyle değil. Bir kereye mahsus Peygamber-i Zişan onu açtırdı ki karşı taraf görsün diye. Çünkü hak geldi, batıl zail oldu. Bitti. Batıla sempati olmaz. Batıl da haktandır denmez. Bizim diyor ölümüzden bile korkuyorlar yeryüzündekiler diyor. Ya İmam Hüseyin'in kabrinden bile korktular. Ey ölümle eğlenen, sakın ha onlarla alay etmeyesin. Hani şimdi sana ölüm oyuncak gibi geliyor. Ne var ya, herkese ne olacaksa bize de olacak. Ha, ey ölümle eğlenen. O başına geldiği zaman bakayım aynı şeyi söyleyebilecek misin? Allah Allah ya Rabbi. Hadi diyor sen kendi hayatından, kendi ölümünden eğleniyorsun. Artık kendini cahilane bir şekilde feda etmişsin. Yani hayatını berbat etmişsin ama sakın ha onlarla alay etmeyesin. Hak erenlerle alay etmeyesin. Onların hayatı aleme övünç kaynağı, irtihalleri ise hazinedir. Ne gibi? Şimdi fakirin komşum, hem Hazreti Hüdayi de komşum, Haşim Baba da komşum. Haşim Baba'yı şimdi diyelim, gidiyoruz ziyarete. Veya Osman Şems Efendimiz'i veya Karacaahmet Sultan'ı.
O toprakta 2 metre toprağın içinde bir şey yok ki, ben onu biliyorum yani. Ama değil mi ki onun efendim sadefi mübareki, o nazenin elbisesi o toprağa değmiş değil mi? İlk koyduklarında tabii oraya koyuyorlar. Değiyor. Toprağa değmiş. O toprağa teması var. Sonra ruh maal ceset mi gitmiş nasıl artık onu bilmem. Ama o toprağa teması var. Binaenaleyh o toprağın, o Hazretin vücudu şerifiyle bir teması, bir hukuku olduğu için orası bize posta adresi gibi bir ziyaretgah olmuş. Yani bir hazine. Diyor ki bizim onların irtihalleri de hazinedir. Oradan açıyoruz, alıyoruz. Herkes alıyor yani. Oradan bir bereket, bir feyiz alıyor, bir himmet alıyor. Değil mi efendim? Yani kaba tabirle söyleyelim. Ölüleri de rahmet, dirileri de rahmet. Ve bu sözü söyleyip tarladan çıkıyor, atına binip devam ediyor. Günlerce yağmur yağıyor tarlaya. Şimdi şu söylediği söz mü daha büyük keramet? Yoksa o yağdırdığı yağmur mu daha büyük keramet? Cenab-ı Sayyad. İşte arz etmek istediğim buydu. Solmuş tarla alakadar oluyor. O zahire karşı olan alakasından manevi bir müjde, manevi bir ferman ortaya koyuyor. O tarlanın o gün akan suyu o günkü adama yaradı. Bugün ne o tarla var ne o adam var. Ama bak bu söz hala kaldı. Hala kalplerimizi rahmet yağmuru gibi şevke getiriyor, zevke getiriyor. O çoraklığı rahmet veriyor. İşte esas keramet budur. Efendim bu şiir gibi 50 bin tane şiir yazan da olabilir. Hatta bu biraz Türkçe'ye çevirdiği zaman da mana tabii düşüyor. Estetiği de düşüyor. Ahengi de düşüyor. Efendim. Ama şu sözün verdiği tesiri vermiyor. Neden? Çünkü canlı sözdür. Hazreti Mevlana öyle buyurur. Benim sözlerimden daha parlak sözler başka meclislerde, başka eserlerde bulabilirsiniz. Benimkisi gibisini zor bulursunuz. Çünkü benim sözüm diridir diyor. O sözler ölüdür. O kulağa tesir eder, göze tesir eder. Ne bileyim ben. Edebiyatçıların çok hoşuna gidiyor olabilir. Onun için evliya nutkunun şiirden farkı var. Bu kalbe tesir eder. Efendim bana tesir etmiyor. Sen kardeşim sen Kur'an-ı Kerim de okursak sana sabah akşam hatim indirsek tesir etmez. Ne yapayım sen şimdi kalbin taşlaşmışsa. Cenab-ı Hak öyleleri için kulaklarını sağır ettik, gözlerini kör ettik diyor. Onlar duymaz, görmez, işitmez, anlamaz. Allah niye bu cezayı vermiş bu kullarına? Hak etmiş de müstahak olmuştur. Cenab-ı Hak durup dururken hiçbir kulunu mağdur bırakmaz. Allah'ın rahmeti gazabının üstündedir. Gazabı da irşad için, ikaz içindir. Cehennem tatirhane-i küfürdür.
Allah kullarına ceza vermekten hoşlanan psikopat Allah değildir. Cehennem tatirhane küfürdür. Yani küfrün temizlendiği hammam. Ama bir de melunlar var. İnsanlık düşmanı, varlık düşmanı, mevcudat düşmanı. Onlar halidine fiha. Elelebet. Bir de melunlar var işte, o Allah düşmanı, peygamber, ehlibeyt düşmanı. Onlar zaten cehennem de almıyor onları. Cehennem diyor ki ben bu ne yapacağım bu pisliği? Onların seyri de ayrı. Efendi yazıma söyleyeyim. Nereden geldim bu cennet cehennem faslına? Neyi söylüyordum? Hatırlatın Ferhat Bey bakalım. Bizim dinleyenlerimiz de sizin gibi dinliyorsa <laughs> işimiz var demek ki. Neyse. Efendim. Bu su meselesinden sonra gene bir gün bir yerden şey yapıyorlar, geçiyorlar. Bak validesi de yağmur yağdırıyor. Kendisi de yağmur yağdırıyor. Böyle hep su. Rahmet. Hüseyin'in evladı, Hasan'ın evladı. Yani mi? Cihanın sahibinden bir yudum su kıskanmışlar. Ah! Fırat ağlar, Dicle ağlar, zemin asuman ağlar. Onlara susuzluğu reva görenlere onlar suyla mukabele ederler. Onlara taş atanlara onlar ekmek sunarak mukabele ederler. Onlara terbiyesizlik yapanlara onlar şefkatiyle, affıyla, merhametiyle muamele ederler, mukabele ederler. Ama ve lakin şimdi geleceğim inşallah. Celalinden de korkmak lazım. Celalin. Hani derler ya, eceli gelen köpek cami duvarına işer. Yok, cami duvarına işeyen en fazla ölür. Evliya duvarına hakaret ederse o zaman ölmek de kurtarmaz onu. Gene böyle bir yerden geçiyormuş mübarek. Halk susuzluktan helak oluyor. Efendim, Hazrete gelmişler. Hem kafiledeki Hazretin dervişleri susuzluk çekiyor, hem bakmışlar orada millet kırılıyor susuzluktan. Hazreti niyaz etmişler efendim, su yok. Hazret ağlamış. Bir de çok rakikler. Çok rakikler. Hemen ağlayıveriyorlar. Hemen gözleri yaşlanıveriyor. Rakikler. Öyle heybetinden yüzüne bakılamıyor ama çocuk gibi de en küçük bir şeydi. Su bulamıyor. Ağlıyor. Neden? İnsanın haline ağlıyor filan. Ağladığı an asasını yere vuruyor. Su fışkırıyor.
Ne gibi? Bedir Harbi'nde Resul-i Ekrem bir çanak su var kalmıştı. Koca ordu, develer. Dedi ki dökün onu buraya dedi. Döktüler böyle mübarek beş parmağından. Ordu içti. Develer iska edildi. Atlar iska edildi. Mataralar dolduruldu. Son kişi de suyunu alana kadar Peygamber dedi tamam mı? Tamam ya Resulallah. Elini kapattı, su durdu. Şurada Sultanahmet Han'ın yaptırdığı çeşme var Üsküdar'ın meydanında. En sevdiğim bir levhadır o. Orada yazar. Su vardı alemi desti Muhammed ile cevadullah. Allah, Muhammed Mustafa'nın eliyle Allah'ın cömertliği alemi suya kandırdı. Arz edebildim mi? Ha, biz böyle medeniyetmişiz. Bak çeşmemizin üstünde ne yazıyor? Önünden geçip giden okuyamıyor, anlayamıyor. Bizi bu kim bu hale koyduysa onlar da Allah'a versin hesabını. Şimdi herkes suya kanmış. Nihayet Hazret arkasını dönünce su durmuş. Herkes bakmış, Hazret tarasut etmiş. Herkes suyunu aldı, tamam. Köylü de küplerini doldurdu, etti, tamam. Arkasını dönünce su durmuş. Su durunca Hazretin hulefasından biri geliyor, diyor ki efendim diyor, keşke geriden gelecek insanlara da kalsaydı diyor. Bunun üzerine Seyyid-i Sayyad, Hakk'ın inayetiyle susuzluğumu giderdim. Kafiledekiler de suya kandı. Allah kullarına karşı rahimdir, rauftur. Binaenaleyh halkı halika bırak. Allah'ın işine karışma yani. Arz edebildim. Bir de Hazreti Sayyad Efendimiz ceddi gibi bir yere gittiği zaman mahlukat ile olan muamelesi mesela. Dikkat edelim. Ne zaman bir nehrin kenarından geçsek sudaki balıklar onu karşılar. Yanındaki zat anlatıyor. Ayaklarını üşüşürlerdi. Şimdi dereye giriyor diyelim, ayaklarını ıslatıyor Hazreti. Deredeki bütün balıklar ayaklarını üşüyor. Denize girse denizdeki balıklar ayaklarını üşüyor. Kırda, çölde ne kadar binek hayvanı, zehirli sürüngenler, ceylanlar varsa onlar da aynı şekilde davranırlardı. Onun peşine, etrafına gelirlerdi. Hatta hayvanların itaatkar insanlar gibi yol kenarında dizilerek onu karşıladıklarına ve kadem-i şerifini kokladıklarına şahit olduk. Bu şehadeti ben size 40 sene evvelden verebilirim. Aynı varisi ekmeli olan bir zat. Efendim, Hazreti Seyyid Muhiddin el-Ensari Bir Anadolu vilayetine gidiyor ihvanını görmeye. Hazretin arabası, yani Hazretin şoförü bir arabası olan ihvandan biri götürüyor. Yani Hazret araba kullandığı yok. Hazretin bindiği araba sokağın başından görüldüğü zaman mahallenin kedileri kamilen böyle asker sırası gibi yan yana sıra oluyorlar. Hazretin tam bir ineceği yerde. Ya kedi yan yana dizilip sıra olur mu birader? Bunu görenler sağ hala. Bir kişi, iki kişi, 10 kişi değil. Şahitleri çok. Hala sağ görenler. Ve hala anlatıyorlar. Hazret arabadan indiği zaman hani askerlerin teftiş edecek kumandan gibi onlara selam verirmiş. Merhaba, <laughs> selam aleyküm filan. Onlar da efendinin bu sefer yüz bulurlar, hemen ayağına üşüşürler, ayağının etrafında dolanırlar. Hazret onlara iltifat eder filan, içeri girermiş. Fakat her gelişinde araba şeyden, yolun başından burnu görüldüğü zaman kediler böyle ip sırası gibi sıra olurlar. Bak 800 sene evvel olan şey aynısı tıpkı. Varsa böyle bir sayyadi, aman ya Rabbi nerede? Kedi kaçar bizden vallahi. Bana ziyan vermesin diye. Efendim. Bakınız kendilerinin tavsif buyurdukları diğer bir nutku alilerinde Muhammed Allah katında haydır ve bizler, bu Allah katında Türkçe'ye çevrildiği zaman böyle oluyor. Zaten haysa Allah katında haydır. Türkçe'ye çevrildiği zaman mecburen böyle ibareler kullanılıyor. Muhammed haydır ve bizler onun kızının oğullarından Ali Rifai'il Ahmediz. Yani Fatıma da Zehra'nın oğullarından Ahmed er-Rifai'nin ailesiyiz. Düşmanlarımıza karşı öldürücü bir zehir. Öldürücü bir zehiriz. Her kim buna inanmaz ise bizzat tecrübe edip görsün. Ha. Adamın tarlasında ekini yanmış diye ağlayan zat, işte münzeviyane yaşamayı şey yapan zat, celallendi mi de ne diyor? Düşmanlarımıza karşı öldürücü bir zehiriz. Her kim buna inanmaz ise bizzat tecrübe edip görsün. Yani tecrübe etsin. Bakalım doğru mu, yanlış mı?